Dikdörtgende karşılıklı kenar uzunlukları birbirine eşit olduğu için DC'de x artı 5 gelir. CB'yi bilmiyoruz. Buraya m dersek DA'mız da m olarak gelir. Çevre uzunluğu bize verilmiş. Bakın hemen bunları toplayalım. Buradan 2x artı 10 ifadesi artı 2m'nin 4x artı 14'e eşit olması gerekir. 2x artı 10'u karşıya gönderecek olursam 2m'mizin 2x artı 4 geleceğini, her tarafı 2'ye bölersem m değerini x artı 2 olarak bulurum. Px polinomumuz bize dikdörtgenin alanı olarak verilmiş. Dikdörtgende alan ise kısa kenar çarpı uzun kenardı. Hemen o zaman Px polinomunu yazalım. Px eşittir kısa kenarımız m değerinden, yani x artı 2 gelecektir. Uzun kenarımız x artı 5. Px'in katsayılar toplamını sorduğu için biz burada artık x gördüğümüz yere 1 yazmalıyız. Hemen x gördüğüm yere 1 yazacak olursam 1 artı 2'den 3, 1 artı 5'ten burası 6 gelecektir. 6 kere 3 bize 18 verir. Bu sorumuzun doğru cevabı B.